Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım arkadaşlar, bugün kahve fincanınızda neler çıkacak arkadaşlar, bakalım. Umarım çok güzel fincan çıkacak arkadaşlar. Bakalım neler var. Oy. Arkadaşlar bakın, içinizdeki sıkıntıları bir kısmını atmışsınız. Sıkıntılar bakın yani o kadar büyük güzel fal çıkmaz. Arkadaşlar böyle bir durum var. Yani ailenizde anne babanız mı hep sürekli evde mi kaldım böyle bir diye laflar mı oluyor arkadaşlar? Bakın istemeden biri size birilerini tavsiye edecek. Bakın istemeden görüşmeye varabilirsiniz. Yani illaki görüştü desin diye gidersiniz. Beğenmeyeceğiniz de çıkmış arkadaşlar bakın. Bunlar da sizin yani evden böyle tel güzel bir gelin olup böyle güzel yuvanızı kurmanızı istiyor arkadaşlar. Belki ailede en küçüğüsünüz ya en büyüğüsünüz arkadaşlar. Çok göz bebeğim diye, diye çocuk olarak çıkmışsınız. Belki en büyük çocuk, belki en küçük çocuk olabilirsiniz. Bakın istemeden de olsa görüşmeye gideceksiniz. Sizi bu görüşmeye götüren, götüren de bir karı koca olacak arkadaşlar. Bunlar da karı koca olabilir arkadaşlar. Belki ailenizdekiler siz evleneceğim dediniz, karşılık mı çıkarıyor, çıkıyor? Yani e, gelin ya ki damat inostrans olarak çıkmış, başka yerden mi gelen biri de olabilir arkadaşlar, hayatınızda olan biri. Ama bakın evlilik, yuvanız, her şeyiniz olacak arkadaşlar. Olacak gibi yani. Bakın evlilik, yuva, her şeyiniz olacak gibi çıkmış arkadaşlar. Ama orada zorla birinden görüşmeye gidiyorsunuz arkadaşlar. Ondan görüşüp geldikten sonra da yani kararsız verirsiniz. Zaten beğenmeyeceksiniz. Böyle bir orta boylarda göbekli biri olarak çıkmış arkadaşlar. Böyle saçlar yukarıdan doğru dökülmüş. Çünkü sizin hayatınızda olan insan bakın çok yakışıklıymıştı. Yani hala da unutamıyorsunuz. Yani fizik olarak, görünüş olarak olabilir arkadaşlar. Bakın şurada da görüşmeniz var. Yol ağzında bu sürekli bakın gidip geldiğiniz yolda olabilir bir tanışma var arkadaşlar. Bakın sohbet ediyorsunuz. Sohbet, muhabbet et. Böyle bir zaman bir iki ay falan böyle flörtlaşma. Ondan sonra bakın güzel de bir iyi ki de tanımışım diyebilirsiniz. Baş, başta bakın siz boylarınız uzun, saçınız arkaya toplamışsınız arkadaşlar. Bakın karşı tarafla biraz görünümü küçük olabilir. Yani boyu küçük olabilir. Misal siz istediğiniz e, fizikte olmayabilir arkadaşlar. Ama ki bakın iyi ki tanımışım diyeceksiniz. İki ay sonra böyle bir güzel e, durumlar söz konusu olabilir. Çünkü bu insan size değer verecek insan olabilir. Olur yani. Arkadaşlar eskiden nak çabalayan siz olmuşsunuz. Bakın değer görememişsiniz. Karşı taraf da narsizmiş. Yani benim benim diyen biriymiş. Bakın uzun boylarda, hafif göbekte. Bunda biraz saçı yukarıdan azıcık tökülmüş bir erkek, ela gözlü olabilir. Bakın gözler açık renk olabilir. Öyle bir hayatınızdaymış arkadaşlar. Şu an hayatınıza girecek insan da böyle Orta boylarda çıkmış arkadaşlar. Hafif göbekli. Arkadaşlar bakın şurada tavuklarınız var. Ya tavuk yani yumurtluyor, yani berekettir arkadaşlar. Bakın bir şeyleri çoğaltmaya bir küçükten bir yatırım yapabilirsiniz. Azıcık bir şey bir kenara koyduğunuzu görüyorum arkadaşlar. Bakın ilerleyen zamanda bu sizin belki yuva kurmanız için, belki başka bir şey için. Bakın şurada da yuvanızı kur, yuva kuracak zamanlara yani faydası olacağı çıkmış arkadaşlar. Bakın. Ailenizde sizi bağınızı koparmaya çalışanlar var ama ki siz bağınızı koparmıyorsunuz. Çünkü e, biliyorsunuz arkadaşlar, yalan dolan konuşan insan olduğunda farkındasınız. Böyle bir e, biri çıkmış arkadaşlar. Bu da yabancı değil aslında, hayatınızda yani akrabalarınızdan biri de olabilir. Arkadaşlar hafta sonu bakın yeşillik alan var burada. Ağaçlar maaşlar buraya böyle bir yere bakın. Dört kişili bir piknik yapabilirsiniz. Öyle bir yere gidebilirsiniz. Ama her taraf dolu çıkmış arkadaşlar. Dolu yani. Dersiniz kafamızı dağıtacağım diye gidiyorsunuz ama orada çoluk çocuk böyle ses şeyler olabilir. Bakın herkes oynadığı yer çıkmış arkadaşlar burası. Ama gelirken de bakın rahat bir nefes alıyorsunuz. Yorgunluklarını atıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar on iki ayın on ikisi on biri de bir, bir tanışmanız var, bir görüşmeniz var arkadaşlar. Şurada çıkmış on biri. Tanışma görüşme var. Bakın arkası gelecek mi? Bir kere de görüşsem neyse diyorsunuz. Siz hoşlandığınız biri ama bunun arkası geliyor arkadaşlar. Devamlı yani devamlı ilişki olar. Belki evliliğe doğru yürüyeceği çıkmış arkadaşlar. Bakın siz yürüyorsunuz, arkadaki de yürüyor yani. Burada yani çok başınıza buyruk almaya sevmeyen bir insansınız. Biraz alttan almanız gerekebilir. Çünkü bakın hayatınıza girecek insan yani lider ruhlu biri olarak çıkmış arkadaşlar. Öpüyorum. Kendinize dikkat edin. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Güzel hafta sonlarınız olsun.